Merhaba arkadaşlar. Yapay lifler dersimizin uzaktan eğitimdeki sekizinci hafta konularıyla e, konularını işleyeceğiz. Geçen haftaki dersimizde veya ondan sonraki bir, ondan önceki birkaç haftanın e, derslerinde e, yapay lif üretimi sırasında e, izlenen işlem basamakları hakkında, farklı işlem basamakları hakkında bilgi vermeye çalıştık. E, son dersimizde de e, germe çekme işleminin ayrıntılarından ve onu e, takip eden veya eş zamanlı olarak uygulanan yağlama işleminin ayrıntılarından ve bu işlemin sonucunda elde edilen belli başlı avantajlardan bahsettik. Bu dersimizde matlaştırma işlemiyle devam edeceğiz. Sentetik liflerin veya yapay liflerin arkadaşlar elde edildikleri zaman genellikle parlak veya beyaz görünümde görünüme sahip oluyorlar. Bu görünümün istenilen seviyede azaltılması için ve elde, bu lifler kullanılarak elde edilecek ürünlerde istenen görünüm özelliklerinin sağlanabilmesi için matlaştırma işlemi uygulanıyor. Bu matlaştırma işlemi de genellikle titan dioksit dediğimiz T I O iki pigmenti kullanılarak gerçekleştiriliyor. Bu işlemin gerçekleştirilmesi de yine bu yapay lif üretimin işlem basamaklarının en başında anlattığımız ham madde ve dozajlama kısmında kullanılacak olan polimerik malzeme ile birlikte hem renklendirme yani boyar madde kimyasallarının hem de farklı özellik kazandıracak kimyasalların bu eriğe katıldığını, malzeme, bu kullanılacak malzeme ile birlikte eriği oluşturacak ekstrüs, ekstrüdere beslendiğini söylemiştik. İşte bu katkı maddelerinden bir tanesi de bu matlaştırmayı sağlayan titanyum dioksit. Polimerin çözeltisine veya eriğine direkt olarak eklenerek uygulanıyor bu kimyasal. Sonradan yapılan matlaştırmaya kıyasla, çünkü bu matlaştırma işlemi sonradan da yani lif yüzeyine bu e, kimyasalın çözeltisinin uygulanmasıyla da yapılabiliyor. Ama baktığınızda e, bu bir sonraki adımda yeni bir ürün, yani bu liflerden yeni bir ürün elde edildiğinde ve bu ürünler e, yıkama işlemine veya e, uzun süreli kullanıma maruz kaldığında e, bu matlaştırma işlemi lif yüzeyinden uzaklaşabiliyor ve e, elde, elde ettiğiniz lif görüntüsü veya optik özellikler e, bu liflerin yüzeyinden uzaklaşmış oluyor. Ama bunu polimerin eriğine veya çözeltisine kattığınızda direkt olarak mat görünümlü veya istenen e, görünüm özelliklerine sahip lifler e, çekim e, işlemi sonucunda elde edilmiş oluyor ve e, elde edilen bu e, matlık veya bu mat görünüm de Ne kadar uzun süre kullanılırsa kullanılsın bu lifler veya bu lifler kullanılarak elde edilen ürünler, e, elde edilen bu özellik kaybolmuyor arkadaşlar. Çok daha uzun ömürlü oluyor e, ve çok daha yüksek yaş haslığa sahip, yani renklendirildiği zaman üzerinden bu rengini kaybetmeyen bu veya renk tonu değişmeyen e, lifler elde edilmiş oluyor. E, bir başka işlemimiz arkadaşlar yine bu yapay lif üretiminde e, çokça kullanılan ve e, özelliklerini e, genellikle işte doğal liflere benzetme amacıyla yapılan tekstüre, yani doku kazandırma veya kıvrımlılık kazandırma işlemi. E, germe çekme e, işleminden çıktıktan sonra yağlanmış olan e, filamentlere iplik halinde gerekli hacim, tutum ve esnekliği kazandırmak ve yine söylediğimiz gibi e, özelliklerini e, hem fiziksel hem mekanik hem de e, elinize aldığınız zaman hissettiğiniz tuşe tutum özelliklerini doğal liflere benzetmek amacıyla ve e, bu liflerin de doğal liflerle birlikte karışım halinde e, kullanılacağını göz önüne alırsak e, özelliklerini işte doğal liflere benzetmek amacıyla bu tekstüre dediğimiz doku kazandırma veya kıvrımlılık kazandırma işlemi e, uygulanıyor arkadaşlar. E, bu işlemin e, üç temel adımı var. E, filamentlerin öncelikle ısıtılması gerekiyor. Yani o e, elde ettiğiniz e, yapay liflerin, e, o lifleri oluşturan polimerik e, zincirlerin hareketlendirilmesi gerekiyor. Ki bu işlem genellikle işte e, o e, kullandığınız polimerik malzemenin e, belli başlı bir camsı geçiş sıcaklığı olduğunu söylemiştik. Her malzemeye özgü olduğunu söylemiştik bu sıcaklığın. O sıcaklığın biraz daha üzerindeki sıcaklıklarda gerçekleştiriliyor ki e, moleküller e, hareketlendirilebilsin ve e, uygulanacak e, bu mekanik e, kuvvet veya e, benzeri e, işlemler neticesinde istenilen e, bu kıvrımlılık veya e, doku özellikleri life kazandırılabilsin diye. Sonrasında e, lifler ısıtıldıktan sonra, molekül, moleküller hareketlendirildikten sonra e, istenen e, veya uygulanması hedeflenen tekstüre işlemi yapılıyor. Ve e, verilen bu özellik, kazand-, life kazandırılan bu tekstüre görünümü e, lif üzerine fikse edilerek işlem tamamlanıyor arkadaşlar. Bu üç temel e, adıma sahip e, tekstüre işlemi. E, ve işlemin uygulamasına baktığımızda bir yığma kutusu, yani stuffer box dediğimiz e, yöntem uygulanıyor. Bir de hava jetli e, dediğimiz bir başka e, yöntem uygulanıyor arkadaşlar. Bu ikisi uygulamada en çok karşımıza çıkan ve e, yaygın olarak tercih edilen yöntemler. Şimdi yığma kutusu, yani stuffer box dediğimiz yönteme e, baktığımızda Bu yöntem termomekanik bir yöntem arkadaşlar. Yani adından anlayacağınız üzere liflerin öncelikle ısıtılıp sonrasında mekanik bir etkiyle e, yüzeylerine istenen e, tekstüre özelliği, yani doku veya kıvrımlılık özelliği kazandırılarak e, bu işlem gerçekleştiriliyor. Yine aynı adlı e, slide üzerinde bulunan dijital resimde gördüğünüz gibi e, bu yapay lif üretiminin gerçekleştirildiği bir e, makineyi görüyorsunuz. Üst kısımda sarı renkli ekstrüder bulunuyor. Besleme hunisini görüyorsunuz e, e, üst kısmında. Sol tarafında e, bu ekstrüderin vidasını hareket ettiren motoru, e, sarı renkli e, kovanı ve yine bu e, çıkışta, kovanın çıkışında liflerin elde edildiği lif çekim başlığını e, dikkat yüksek e, sıcaklık içerir e, uyarısıyla birlikte lif çekim başlığını görüyorsunuz arkadaşlar. Sağ, e, resmin sağ tarafında bulunan gri renkli kısımda elde edilen e, filamentler sonrasında bir araya getirilip alt kısımda, sağ alt köşede e, iletim silindiri tarafından alınıp germe çekme e, bölgesine e, gönderiliyor. E, sonrasında e, bu pardon germe çekme işlemine girmeden önce bu stuffer box dediğimiz tekstüre e, tekstüre yöntemine, e, tekstüre işleminin uygulanacağı e, alana gönderiliyor. Bu e, tekstüre işleminin uygulanacağı alanın şematik gösterimi yine bu dijital resmin hemen üstünde bulunuyor. Ve e, bu işlemin nasıl gerçekleştiği de yine sağ tarafta bulunan şematik gösterimde size verilmiş durumda. Şimdi burada e, toplayıcı silindir dediğimiz e, yine bu mavi renkli kısımda gördüğünüz e, tekil e, silindir e, tarafından temsil ediliyor. Ve sonrasında bu silindir üzerinden yığma kutusu dediğimiz e, bu e, mavi bölmenin, yani e, makinenin ortasında bulunan e, koyu renkli kare şeklinde bulunan mavi bölmenin içerisine gönderiliyor e, lifleriniz. Ve e, bu e, bölme içerisinde liflere e, bu termomekanik yöntem dediğimiz e, stuffer box veya yığma kutusu dediğimiz tekstüre işlemi uygulanıyor. Bu sağ tarafta gördüğünüz gibi e, bu kutu içerisinde, yığma kutusu içerisinde liflerin e, belli bir miktarda biriktirilmesi sağlanıyor. E, lifler, bu lifler zaten belli bir sıcaklığa çıkarıldığı için, belli bir sıcaklığa ısıtıldığı için molekülleri hareketlenmiş oluyor ve bu şekilde şekillendirilmeleri daha kolay bir hale geliyor. Ve bu stuffer box, yani yığma kutusu bölmesinin çıkışında da gördüğünüz gibi belli bir hacim kazandırılmış, belli bir e, tekstür yani doku kazandırılmış olan lifler bir başka silindir yüzeyine e, indirilerek e, bobin üzerine sarılacağı e, diğer bir silindire aktarılıyor arkadaşlar. E, tekstür özelliği kazandırılmış e, lifler de bu e, mavi renkli kısmın sol alt köşesinde bulunan e, bobin üzerine sarılarak bu tekstür işlemi tamamlan, tamamlanıyor arkadaşlar. Şimdi burada e, iplik halinde, yani bir, bir araya getirilmiş e, kesiksiz filamentler bir çift e, besleme silindiri veya bu e, dijital resim üzerinde gördüğünüz gibi bir iletim silindiri, besleme silindiri tarafından alınıp buhar veya sıcak havayla ısıtılmış e, bu mavi e, cihazın mavi renkli bölmesinde bulunan, e, mavi renkli kısmında bulunan koyu renkli kare şeklindeki yığma kutusu içerisine besleniyor arkadaşlar. Bu e, bölme içerisinde veya stuffer box içerisinde yüksek sıcaklığın etkisiyle iplik e, kıvırcık ve zikzaklı bir görünüm kazanıyor. Bu görünümün de nasıl olduğunu sağ tarafta görüyorsunuz zaten. Katlama borusunun içerisinde veya yığma kutusunun içerisindeki iplik görünümü veya tekstürü nasıl olduğunu görüyorsunuz. Sonrasında oluşan bu görünümün etkisiyle fikse işlemi, yani e, istenen veya verilen bu e, tekstüre görünümünün e, filament üzerinde sabitlenmesi işlemi e, yapılıyor. E, bu işlem çok düşük veya hiç e, gerginlik olmadan gerçekleştirilmesi gerekiyor ki e, verilen veya life kazandırılan bu e, tekstür veya yeni doku özellikleri kaybolmasın diye. Bu işlem sonucunda iplik daha hacimli ve yumuşak bir yapıya sahip oluyor. Yine bu dijital resmin üzerine bakarsanız mavi renkli kısmın tam ortasında büyük bir silindir görülüyor bu yığma kutusunun çıkışında. Ve giriş ve çıkış üzerindeki ipliklerin görünümüne bakarsanız girişte herhangi bir neredeyse filament, filamentler belli bile değilken veya sadece gölgeleri görünüyorken bu yığma kutusunun çıkışında gayet belirgin, hacimli bir yapı kazanmış halde silindirin yüzeyinde biriktiriliyorlar arkadaşlar. Tekstüre edilmiş olan filamentler, iplik görünümündeki filamentler basınçlı hava ile bölmenin dışına gönderiliyor ve verici silindirler tarafından alınıp bir sonraki aşamaya, yani bobinleme aşamasına sevk ediliyorlar arkadaşlar. Ve bobin halinde belli bir gerginlik altında bobinin üzerine sarılarak bu tekstüre işlemi tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Hava jetli yönteme baktığımızda bu da uygulamada kullanılan, en yaygın olarak kullanılan ikinci yöntemimiz demiştik. Burada yine iplik haline getirilmiş kesik, kesiksiz filamentler veya kesiksiz yapay lifler bir çift besleme silindiri tarafından alınıyor ve içerisine basınçlı sıcak hava gönderilen tekstüre jetlerine besleniyor arkadaşlar. Bu işlemin de nasıl gerçekleştiği yine aynı adlı slaytın bu sağ tarafında bulunan e, şematik resimde gösterilmiş durumda. Gördüğünüz gibi e, P O Y bobini ile başlıyor. P O Y dediğimizde Partially Oriented Yarn anlamına geliyor arkadaşlar. Yani kısmi olarak yönlendirilmiş e, bu kesiksiz filamentlerden oluşan iplikler. E, burada V bir e, silindir çifti tarafından, besleme silindiri tarafından alınıp içerisine söylediğimiz gibi üst ısıtıcıya e, gönderiliyor. Bu üst ısıtıcıda e, o şeylerin, liflerin belli bir sıcaklığa çıkarılıp, yani camsı geçiş sıcaklığının üzerinde bir sıcaklığa çıkarılıp e, o lifi oluşturan polimerik moleküllerin hareketlenmesi sağlanıyor. Bu üst ısıtıcının çıkışında da liflere bir e, yalancı büküm e, uygulanarak yine bu verilecek olan veya life kazandırılacak olan tekstüre e, görünümünün e, biraz daha kalıcı olması hedefleniyor arkadaşlar. Sonrasında V iki e, silindir çifti tarafından alt ısıtıcıya, yani bu yine içerisine basınçlı sıcak hava gönderilen tekstüre jetine iletimi yapılıyor liflerin. Ve bu liflerin nasıl göründüğü yine bu şematik resmin hemen altında bulunan mikroskop resimlerinde gösterilmiş durumda. Sol tarafta gördüğünüz bu jete girmeden önceki filamentlerin, iplik haline getirilmiş filamentlerin görünümü. Sağ taraftaki mikroskop resmi de bu hava jetli tekstüre işlemi uygulandıktan sonra liflerin kazandığı görünüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapı karmaşıklaşmış, oldukça hacimli bir görünüm kazanmış durumda. Burada tekstüre jetlerinin girişinde bulunan termostatla içeriye gönderilen basınçlı sıcak havanın sıcaklığı, basınçlı havanın sıcaklığı sabit tutuluyor arkadaşlar veya belli bir aralıkta tutuluyor. Bu alt ısıtıcı yardımıyla da veya ikinci bir ilave ısıtıcı yardımıyla da ısıl süreklilik sağlanmış oluyor ve liflere hedeflenen bu hava jetli tekstüre görünümü kazandırılmış oluyor. Tekstüre işlemi tamamlandıktan sonra burada gördüğünüz gibi alt ısıtıcının çıkışında V üç silindir çifti bulunuyor. V üç silindir çifti tarafından alınıp bobin üzerine sarımı gerçekleştirilmeden önce son aşamada yağlama işlemi uygulanıyor. Ve bir önceki dersimizde anlattığımız yağlama işlemi burada uygulandıktan sonra belli bir gerilim altında liflerin bobin üzerine tekrar sarılmasıyla bu hava jetli tekstüre yöntemi de tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Bu sistemin en önemli avantajı baktığınızda tekstüre işleminin plastik deformasyona dayalı olmaması. Yani liflerin camsı geçiş sıcaklığının üstüne ısıtılmasına Gerek olmuyor arkadaşlar. Yani termoplastik olmasa da e, kullandığınız polimerik malzeme bu yöntem kullanılarak tekstüre işlemi veya e, iplik e, görünümünde veya filament e, hacminde veya işte e, tutumunda istenen özelliklerin kazandırılması mümkün olabiliyor arkadaşlar. E, yani Stuffer Box'tan e, ayrılan en önemli e, avantajı bu e, diyebiliriz. Şimdi e, son e, işlemimizde, yani bu yapay lif e, üretiminin veya tekstüre e, iplik üretiminin son adımı da fikseydi hatırlayacağınız gibi. Yani üretim e, sırasında veya tekstüre işlemi sonucunda e, filamente uygulanan e, büküm veya germe çekme veya tekstüre gibi e, işlemler sonucunda moleküller arası bağların deforme e, edilmesiyle veya deforme olmasıyla e, eğrilmiş filament üzerinde veya iplik haline getirilmiş filament üzerinde şekil değiştirme direnci e, oluşuyor arkadaşlar. Bu direncin ortadan kalkmasıyla filament eski haline dönme eğilimi, yani kararlı haline dönme eğilimi e, gösteriyor. Bu durumda e, fikse ile sağlanıyor arkadaşlar. Yani e, liflerin bu işlemlerden önceki germe çekme olsun, tekstürü olsun, büküm olsun, bu işlemlerden önceki haline veya görünümüne veya kararlı yapısına kazandırıl e, dönmesi e, durumu fikse ile sağlanıyor. E, iplik haline getirilerek tekstüre edilmiş e, filamentlerde nemli veya kuru ısı kullanılarak e, bu boyutsal stabilite veya kararlılık e, sağlanıyor arkadaşlar. Yani fikse işlemi bu şekilde uygulanıyor. E, bu işlem sırasında yine e, filamentlerin e, camsı geçiş sıcaklığına kadar ısıtılması veya ısıtılmış olması veya bu sıcaklıkta olması e, sağlanıyor. Sonrasında filamentler arası e, gerilimlerin veya o e, filamenti oluşturan polimerik zincirler arasındaki gerilimlerin e, azalması veya liflerin gevşemesi sağlanıyor. Ve e, fikse işlemi sonrasında da tekstüre edilmiş, yani istenen özellik, görünüm veya e, e, durum, nitelik neyse o e, nitelik kazandırılmış olan iplikler de e, bobin üzerine sarılarak işlem tamamlanmış oluyor. E, B C F denilen bir yöntem var arkadaşlar. Bulk Continuous Fiber, yani hacimlendirilmiş e, yapay lifler veya kesiksiz lifler. E, bu e, işlemler, bu liflerin e, üretiminde fikse uygulaması biraz daha farklı oluyor. Bu e, hava jetli e, tekstüre yöntemi kullanılarak e, filamentlerin daha hacimli veya şişirilmiş e, bir yapıya kavuşmaları sağlanıyor. E, bu liflerin, yani B C F dediğimiz liflerin de e, adları buradan geliyor arkadaşlar. E, filamentlerin tam bir iplik formu kazanması için e, az bir miktar bu büküm uygulanması gerekiyor ki bunu zaten şematik e, resimde göstermiştik. Üst, üst ısıtıcının çıkışında bir yalancı büküm uygulandığını ve e, bu sayede ipliğe kazandırılan tekstüre veya büküm özelliklerinin daha kalıcı olduğunu e, söylemiştik. E, ama B C F üretiminde bunun yerine filamentlere puntalama e, işlemi uygulanıyor arkadaşlar. E, bu puntalama işlemiyle e, liflere e, veya bu iplik yapısındaki, iplik formundaki e, kesiksiz liflerin birbirine daha e, büyük bir kohezyon kuvvetiyle bağlanması sağlanıyor. Bu puntalama işleminin amacı da arkadaşlar belli noktalarda filament demetleri oluşturmak e, ve e, filamentlerin birbirine dolanması sağlanarak e, toplu bir iplik yapısı, yani bir nevi e, bükümün yapacağı işi bu puntalamayla yapmış oluyoruz ve e, o iplik görünümündeki e, görünümünü sağlayan liflerin birlikte hareket etmeleri sağlanmış oluyor. Puntalamadan çıktıktan sonra bu iplik görünümündeki filamentler özelliklerinde herhangi bir değişikliğe neden olmayacak şekilde tam otomatik sarıcılar kullanılarak e, bobin üzerine sarımları gerçekleştiriliyor. Buradaki sarım hızları arkadaşlar önemli. Çünkü burada elde edeceğiniz e, lifin e, hangi e, derecede yönlendirileceğini e, belirlemiş oluyorsunuz buradaki sarım hızına bağlı olarak. E, aynı zamanda sarım hızı e, burada elde edeceğiniz üretimin verimini de etkiliyor. E, bobin değişim sürelerini en aza indirecek manuel veya gelişmiş otomatik e, bobin değişim sistemleri kullanılarak da bu e, üretim yönteminin verimi arttırılabiliyor arkadaşlar. E, bobine sarım sırasında yine e, bu iplik görünümündeki e, kesiksiz halde bulunan e, liflere özellikle halı e, üretiminde veya halı ipliği olarak kullanılacaksa genellikle e, two for one dediğimiz ikiye bir büküm tekniği kullanılarak e, son bir büküm uygulanıp bu şekilde bobini bobine e, sarılarak işlem tamamlanmış oluyor e, arkadaşlar. E, bu bobine sarılmış haldeki e, ipliğin e, verilen bükümü koruması için son olarak da e, bu e, fikse işlemi uygulanarak e, tekstüre edilmiş halde hem e, yapay lifler hem de bu B C F dediğimiz e, hacimlendirilmiş e, kesiksiz lifler e, elde edilmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi nemli ve kuru e, hava tekniği kullanılarak bu işlemin uygulandığını söylemiştik. E, nem, doymuş buhar tekniğiyle, yani nemli fikseye baktığımızda e, bobin cağlığından alınan iplikler serici tarafından delikli ve çelik bir konveyer bant üzerine yatırılıyor. Herhangi bir gerilim e, olmuyor bu e, bant üzerine yatırılan e, file, şey iplik halindeki filamentler üzerinde. Bu sayede işte filamentlerin çekmesi sağlanıyor arkadaşlar ve uygun ve düzenli ve kıvrımlı bir yapı elde edilmiş oluyor. Sonrasında soğutma bölmesinden geçiriliyor e, iplik ve e, fikse tüneline e, girdiriliyor. Tünel içerisinde yüz elli derecede, yüz elli santigrat derecede doymuş buhara maruz kalıyor.
Bu sayede işte o lifleri oluşturan polimerik zincirlerin hareketlenmesi sağlanıyor. Moleküler yapıda belli başlı değişiklikler yapılarak ipliğe uygulanmış olan tekstüre özellikleri veya işte büküm özellikleri lif üzerinde sabitlenmiş oluyor. Fiksesi tamamlanan, yani özellikleri lif üzerinde sabitlenen bu iplik formundaki lifler soğutulduktan sonra akümülatörde, yani biriktirici üzerinde biriktirilerek birbirinden ayrıldıktan sonra konik veya silindirik bobinlere sarılarak işlem tamamlanmış oluyor. Bu işlem sayesinde, yani bu nemli fikse sayesinde iplik kopması veya takım değiştirme yüzünden yaşanan beklemelerin önüne geçilmiş oluyor. Yani bir miktar üretiminizin verimliliğini arttırma şansınız oluyor. Sıcak hava tekniğiyle, yani kuru fikse yöntemine baktığımızda burada fikse işlemi için, yani özelliklerin lif üzerinde sabitlenmesi işlemi için sıcak havaya veya kızgın buhar kullanıldığı için daha hassas bir çalışma sağlanması gerekiyor. İşlemlerin daha kontrollü bir biçimde yapılması gerekiyor. Burada uygulanacak havanın veya kızgın buharın sıcaklığının termal bozulmaya neden olma riski bulunduğu için uygulanacak sıcaklık derecesinin veya bu havanın sıcaklığının lifin lifi bozundurmayacak, yani termal olarak yapısını bozmayacak bir sıcaklıkta bulunması, en fazla beş derecelik, beş santigrat derecelik bir sıcaklık farkında tutulması gerekiyor. Genellikle işte bu kuru fikse dediğimiz işlem genellikle halı ipliği olarak kullanılacak filamentlere uygulanıyor. Bu sayede işte halının aşınma dayanımı, boyutsal stabilitesi, yani kararlı yapısı, boyanma afinitesi, yani uygulanan boyar maddelerin lif üzerinde daha uzun süre kalma eğilimi ve ayrıca oluşacak yüzeyin düzgünsüzlüğü, düzgünsüzlük özellikleri de iyileştirilmiş oluyor arkadaşlar. İşlem sonunda, yani fikse işleminin tamamlandığı noktada elde edilen iplik, yani özelliği üzerine sabitlenmiş olan iplik formundaki lifler bobinlere sarılarak bu işlemde tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Böylece yapay lif üretiminde izlenen temel işlem basamaklarının tümünü tamamlamış olduk ve dersimizi de böylece bitirmiş olduk arkadaşlar. Görüşmek üzere.